Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, biz FlameGame, daha doğrusu şu an itibariyle şu an ben e, Alperen arkadaşımız bu videom bu, bu videomuzda yok. Niye yok? Çünkü şu an kendisi yok. Yani bilgisayarın başında yok. Ee, ben size çok önemli bir şey tanıtacağım. Bu hayatta kalma modumu açtım ben ya. Neyse. Olacak artık o kadar. Neyse şu e, size şimdi kemik tozu denilen şeyi göstereceğim. Kemik tozu ne işe yarar? E, bildiğiniz gibi herkes, herkes dediğim çoğumuz tarım yapıyoruzdur değil mi? Minecraft'da normal modda çoğumuz tarım yapıyoruzdur ve biz de o tarım ilgi, ile ilgili bir şey bulduk. Ne bulduk? Ee, bu biraz ilginç bir şey. Tabii çoğunuz bilebilir, çoğunuz bilmeyebilir. Onu, ona ben karışmıyorum. Tarım ile ilgili kemik tozuyla direkt böyle şimdi göstereceğim şeyi hmm, hemen. Ee, kemik tozuyla ne yapılır? Şimdi göstereceğim. İlk önce kendimize bir kaza, hani tarım alanı yapıyoruz. Tarım zamanı. Şuraya hemen bir keselim. Şu karları bir kıralım. Evet, hemen burada böyle bir şey yaptık işte. Çapaladık. Ee, bunu niçin yaptık? Şimdi hemen anlatayım. Ee, bunu niçin yaptık? Şimdi evet. Bunu ilk önce tarım tarımda bildiğiniz gibi tarımda bekliyoruz. Bir şeyin büyümesini, yani şu hmm, etrafı da siz tohumların büyümesini bekliyoruz tarımda. Sonra onlarla ekmek şey yap yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bunları beklememek için kemik tozu, kemikten yapılan kemik tozu bizim için en değerli şey. Kemik tozunu nereden bulabiliriz? Tabii kemiklerden. Bir kemiği mesela böyle koyduğunuzda üç tane kemik tozu veriyor size. Ben ilk önce biraz bir kazma yapayım. Bu kazmayla aşağıdan taş toplayıp bir kılıç yapayım. Hemen şuradan. Hı, bu kadar yeter şimdilik.
Ee, niye şu an kemik bulmaya çalışıyorsunuz derseniz ke- kendimize kemik tozu yapacağız. Ee, kemik tozu dediğim gibi hemen bunları büyütmeye yarıyor. Bazı arkadaşlarım inanmamıştı bana. Dediler işte bu sadece yaratıcı modda çalışıyor. On, onlara göstermek için, şimdi de size göstermek için işte bir video hazırladım. Hazırlayacağım. Bir skeleton bulduk hemen. Şanslıyız ki bir skeleton. Evet. Skeleton'ı öldürdük. İçinden kemik çıktı mı? Kemik çıkmamış. Diğer skeleton'ı da öldürelim. Ha. Ha. Orada işte. Evet. iki tane kemiğimiz oldu. Bu kemiklerle ne yapacağız? Dediğim gibi kemik tozu. Evet. Yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Ha, kemik tozu böyle yapılıyor. Gördüğünüz gibi bir tane kemiği koyuyoruz. Üç tane kemik tozu veriyor. Kemik tozuyla ne yapacağız? İşte bunu yapacağız. E, tıkladığımızda anında e, eşyamız oluyor. Böyle hayatta kalmak için en ideal şeylerden birisi. Gördüğünüz gibi böyle teker teker büyütebiliyoruz. Evet arkadaşlar, kısa bir videoydu. Eh, bizim videomuz şimdilik bu kadar. İleriki videolarda görüşmek üzere. FlameGame'den herkese hoşça kalın.